Lemina'yı burada konuşuyorduk. Sıcak bir gelişme oldu.
Evet.
Gaziantep'te maç saatini tabii ki bekliyorsunuz ama Lemina konusunda da Galatasaray'da gelişmeler var. Sözü sana bırakayım.
Deniz Biricik, Galatasaray orta saha transferi gerçekleştirmek istiyordu. Bayern Münih'ten Leon Goretzka'yı kiralamak için teklif yapmıştı Sarı Kırmızılı Kulüp. Ancak Bayern Münih ise Alman futbolcuyu kiralık olarak değil bonservisle satmayı düşündüğünü Galatasaraylı yetkililere iletti. Galatasaray eş zamanlı olarak birçok isimle görüşüyordu. Bu isimlerden biri de Mario Lemina. Sarı Kırmızılı Kulüp Wolverhampton'la ve Mario Lemina ile prensipte anlaşma sağladı. Galatasaray Lemina ile 3,5 yıllık anlaşmayı sağladıktan sonra Wolverhampton'a da 2 milyon euro bonservis bedeli karşılığında onayı aldı. İki kulüp arasında görüşmeler tamamlandı. Ancak tekrarlamakta fayda var. Galatasaraylı yetkililer şu anda bu bilgileri teyit etmiyorlar. Gizlilik içerisinde yürütüyorlar bu transferi. Aynı zamanda Galatasaray'ın ilk hedefinin Almanya'dan bir orta saha olduğunun da belirtmekte fayda var. Goretzka transferinde ve diğer Almanya'dan görüşülen, gizli yürütülen diğer isimlerde sonuç alınamazsa Mario Lemina'nın 3,5 yıllık sözleşmeyle, bonservisiyle birlikte Galatasaray'a imza atmasını bekliyoruz. Dediğimiz gibi iki taraf arasında anlaşma tamam.
Çağatay, teşekkürler. Tabii bilgiler oldukça Çağatay Çelik bizlere aktaracak. Diğer muhabir arkadaşlarımız da aynı şekilde Çağatay Çelik'e de teşekkür edelim. Lemina.